Miyon dedeksiyonu için bir sintilatör yaptık. Miyon adını verdiğimiz bir atom altı parçacık vardır. Ee, protonu ve nötronu parçaladığınızda ortaya çıkan ve elektronlarla aynı aile sınıfından olan bir atom altı parçacıktır. Evrenin ilk oluşum anlarından çok kısa bir süre sonra var olmuş parçacıklardan biridir. Biz de bu sebeple e, evrenin o nasıl başladığı sorusuna e, yanıt arayabilmek için bu parçacığın peşinden koşuyoruz.
Biz de dedik neden denemeyelim? Sonrasında tabii bu e, sempozyum, NASA'nın ya, e, yaptığı sempozyum, yapacağı sempozyum aslında her yıl yapılan bir sempozyum ve normalde liseli öğrenciler katılmıyor. İşte e, Amerika'daki hani Harvard gibi, işte NASA, NASA'nın diğer birimleri gibi veya Caltech gibi üniversitelerin hocalarının ve hani e, belki de işte doktora, master öğrencilerinin katıldığı aslında prestijli bir program. Biz de e, böyle bir fırsatı görünce değerlendirelim dedik. Biz burada bilime katkı sağlamayı ve aslında bilimsel yöntemi de anlamayı, o bilim dünyasının içine girmeyi isteyen ve ileride de fizikçi olmak isteyen iki lise öğrencisiyiz. NASA'nın yetkilileri, işte Princeton, M I T gibi bu üniversitelerin profesörleriyle tanışacak olmak ve onların aslında sunumlarını dinleyecek olmak ve onların da bizim sunumumuzu dinleyecek olmaları çok büyük bir fırsat bizim için.
Arkadaşlar projeleriyle ilgili e, bilimsel tartışmalarını benle yaptıktan sonra ben açıkçası bu yaptıkları çalışmanın e, takdire şayan olduğunu düşündüm. Bunun diğer üniversitede bulunan ve e, akademik çalışmaya yeni adım atmış olan e, birinci, ikinci sınıf öğrencilerimizin, lisans öğrencilerimizin motivasyonunu arttırması amacıyla sunum yapmalarını tavsiye ettim. Ve bölümümüzde böyle bir sunum da gerçekleştirdiler ki bu projeyi kendileri gerçekleştirdiler. Bu bir hoca projesi ya da e, öğrencilere dikte ettirilmiş bir proje değil. Kendi başlarına yapıp bunu e, uluslararası bir mecrada sunabiliyor olmaları bence e, büyük bir başarı.
Projemiz e, elbette ki daha da geliştirildiğinde e, mesela tıp alanında e, kanserli hücrelerin tespiti için kullanılabilecek bir dedektör haline getirilebilir. Veya savunma sanayinde konteynerların veya yeraltı tesislerin tespitinde, onların dedekte edilmesinde, kontrol edilmesinde kullanabilecek teknolojiler doğurabilir. Veya bakıldığında Türkiye'de de yeni kurulan nükleer tesislerimiz var. Bu tesislerimizin güvenliğini sağlayabilmek adına e, güvenlik sistemleri olarak gayet verimli bir şekilde kullanılabilir.